Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabitli arkadaşlar PKX'de yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Çok güzel Melodi güncellemesine benziyor. Çünkü baksanıza her yer pembe ve Melodi evi var. Melodi evi var arkadaşlar, gördüğünüz çok tatlı ve kız var ve şey var, erkek var. Şimdi hemen arkadaşlar size göstereceğim. Çok güzel. Bakalım nasıl eşyalar gelmiş. Gerçekten spoilerini gördüğümde çok evet, bakın arkadaşlar böyle ve şu bilet gelmiş. Arkadaşlar yeni böyle bir şey gelmiş. Evet, az gelmiş. Evet arkadaşlar, etraf da çok farklı. İlk şöyle bir şurada bir şey var. Arkadaşlar gelin kaçın. Kaçıyor, gelin yakalayalım hemen. Yakaladık. Aa, acaba o ne? Evet arkadaşlar, tabii gördüğünüzde 170 lira o. Of, çok pahalı. Bakayım. Buradan ne çıkıyor bakalım. Premium bileti şansı kaçmış birmiş ya. Aşırı zor çıkar o zaman o. 85 elmas getirmişler. Vallahi güzel ama premium bilet çıkarsa daha güzel olur. Ah, petler arkadaşlar. Petler 40 elmas. 5 tanesi 160. Beyaz tavşan gelmiş. İki ayaklı bahar tavuğu gelmiş. İki ayaklı bahar tavşanı gelmiş. Ve arkadaşlar işte bu. Ama buradan şu yeşili ve şu yok. Gerçek biraz şans bilgisine bakalım. En değerlisi hangi? En değerlisi sugar süs tavşanıymış. En değerlisi o. Of arkadaşlar. Ulan arkadaşlar Melodi evi gelmiş. Ve gerçek parası. Eha. Ya bunu biraz üzüldüm arkadaşlar alamayacağımız için. Ben şöyle. Ama gerçekten bayağı bir iyi. Eve bakmak istiyorum. Hemen şöyle. Çok güzel. Ve tekli ev satılmıyor ya. Arkadaşlar 28 liraya da şu var. Şu yatağı, şu. Ama neyse arkadaşlar, moralimizi bozmuyoruz. Diğer eşyalara bakalım. Evet arkadaşlar, diğer eşyalarda da bunlar gelmiş. Şöyle gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar bunlar çok tatlıydı. Gelmiş. 240'a şöyle bir ev gelmiş. Çok güzel. Oha, binlerce şey veriyor. İşte onun adı neydi? Böyle dilli bir şey var arkadaşlar. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Tavşikler var. Posta kutusu yani. Bu da çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kaydırağı her şey var. Şu daha iyi mesela. Arkadaşlar. Ondan sonra neler varmış bakalım.
Geziyoruz arkadaşlar. Ah, küçük bir tavşana benzer bir şey geldi. Bakın arkadaşlar 80 liraya şöyle bir tavşan yoldaşı gelmiş. Şurada böyle bir üst gelmiş. Çantası, önü ve şapkası çok güzel ve çantası şu üstüne bayıldım bu arada arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar böyle bir şey gelmiş. 80 liraya böyle üstülü saçlı valla uyguna gelmiş. Güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Bakalım daha neler gelmiş. Evet zırh bir tane. Arkadaşlar yine zırh gelmiş. Şöyle. Bu acaba bu zırhın özelliği ne? Yakında öğrenelim. Bir bahar tavşan yoksa bir kek mi? Aa, bir bahar tavşan yoksa bir... Arkadaşlar şu gelmiş. Şu çok güzeller. Neyse. Arkadaşlar şu tarafa hemen eşek şeyi gelmiş. Buru gelmiş ama her renkleri var ama şu anlık sadece mavi gözüküyor. Gerçekten bu da pahalı bu arada. Aa! Muz şeyi gelmiş. Bir tane alsak mı diyeceğim de. Alsak mı arkadaşlar? Kaç elması? 61 elması koyuyor. Neyse bir tane aldım. Bakalım ne çıktı arkadaşlar. 1, 2, 3. Ya eldivenleri çıktı. Boş ver arkadaşlar. Eldivenleri de deneriz. Paralı bir şey gelmemiş. Ama gerçekten güzel şeyler gelmiş. Gerçekten. Evet arkadaşlar ben neleri alsam. Mesela şu tavşanı alacağım. Ama arkadaşlar ilk başında şuraya bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Oha üstü. Çok güzel. Bize üst geldi arkadaşlar. Onu da göstereceğim şimdi. Arkadaşlar ama yukarıda zırh var ya. O daha çok güzel. Ama arkadaşlar şu aşağıda çok güzel şeyler de var gerçekten. Bayıldım. Yine inşallah kilidi açmak istiyorsan da oyunumuzu oyna. Oyunumuz neymiş bakalım. Aa bu ne? 10 tane toplamış ya, ben de toplayacağım sonra, merak etmeyin. Bu oyun ah. Sky Nimda. Arkadaşlar Sky Nimda ne olmuş? Hemen bakalım. Ne diyorlar? Annem bana bahar vaktinde yılında en çok çikolatalı yenen zamanı olduğunu söyledi. Ayrıca gizli hediyeleri bulabileceğimiz oyunlar da oynuyoruz. 1000 adet minik havuç buldum. Bu az mı çok mu?
Yani şimdi öbürsünü okuyalım arkadaşlar. Nasıl yani 1 milyon minik havuç mu? Acayip hızlı Sky. Bunlar nerede buldun? Böyle. Yıldız olabilme yeteneğin mi ilgiliydi? Arkadaşlar çok farklı şeyler gelmiş. Ah. Çok şeyler gelmiş. Evet bunlar. Hani arkadaşlar tavşanları bulmaya çalışıyorum ama çok güzel şeyler gelmiş. Bu arada bakarsın mesela 1, 2, 1, 3. Ya çok güzel. Aşırı güzeller. Evet. Arkadaşlar şu bunu özel şeyle gelmiş. Bakar mısınız? İşte. Evet arkadaşlar ama yeni balık tutma var. Duruyor. Deneyelim bakalım. Yine başka bir şey gelmiş mi? O alan da gitmiş yani arkadaşlar, savaş bitti. Aa, bakalım ne tutacağız. Evet. Japon balığı olabilir çünkü çok kolay yapıldı birazcık. Evet, Japon balığı galiba. Yok, Japon balığı değil. Ha. Japon balığı ya. Japon. Evet, Japon balığı. Aa, tatlı çiprasıymış. Çok kolay bulundu. Yani çok kolay yapıldı. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada da bir şey var. Hop. Arkadaşlar dur bir dakika, çok zor. Şu tarafa tırmanacağız. Ay yere düştüm. Direkt yere düştüm. Arkadaşlar şu evin içini size göstereyim hemen. Şöyle. Dışı süper arkadaşlar. İçi. İçi de büyük. Bak şimdi başlıyoruz. Başlığı böyle. Şu tarafa gidiyoruz. Burası böyle, burası böyle ve burası böyle. Buna geliyoruz tekrar buraya. Buradan aşağısı var. Burası var yani. Buradan kapı açılabiliyor. Bakın açılıp kapanıyor ve burası böyle bir genişlik alan. Burada şey var. Ah, orada arkadaşlar sürpriz kutu var. Oh, evet kazandık arkadaşlar. Sürpriz kutumuz bir tane evde çıktı. Şimdi arkadaşlar geçelim bakalım. Şimdi ay yok yok. Çok pahalı. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar şöyle bir alan karşıladı bize. Sonra şu tarafa gidelim, şu tarafa da gidelim bakalım şuraya. Burada yine şöyle açılmayan, bilinmeyen bir kapımız var. Bu kapı nereye acaba? Öbür şeyde vardı. Burada kapı açılıyor ve burada da bir tane kapı var. Çok güzel valla. Kaç odalı acaba? Merak edenler var mı? Şurası da böyle ve burası da böyle. Dolanıp dolanıp gelmiş bir şey. Çok güzel.
Ay ay. Evet. Vallahi çok güzel arkadaşlar. 319'a. Şimdi buradan bakalım bir dakika. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir uçak almıştım. Hemen onu da size göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ama neyse ya. Evet. Gördüğünüz çok güzel. Evet arkadaşlar bunlardan toplayacağım. Ama Melisa PKX'de bakın. Evet. Şu an kimse oyunda değil galiba. Evet. Şu an arkadaşlar. Şunların hepsi çok güzel ama arkadaşlar ben bunları alamayacağım galiba ya. Evet alamayacağım. Ama sizin için şöyle bir dakika. Birkaç şey alalım var. Evet şurada 99 TL de var bir tane ya. Premium bilet yok ama burada. Şunda var ya. Evet şöyle. Sizin için 45 şey mu olsa? 45 bin acaba arkadaşlar. Ama arkadaşlar kötü bir şey oldu ya. Evet arkadaşlar bir de şöyle bir şey alacağım. Alacaktım. Ay çok güzel şeylerine bakın. Havuç dünyası. Bakar mısınız arkadaşlar? Havuç dünyasını bir alalım. Havuç dünyasını mı alsak ya? Hadi havuç dünyasını alalım. Havuç dünyası çok güzel. Param azaldı mı bakalım. Param azalmadıysa o pet alabilecek gibi bir şey. Azalmış birazcık yeter. Ama şundan bu ne? Çok uyguna da. Aa, bebek şeyi gelmiş. Ya çok tatlı. Ya çok tatlısın ama. Aa, bebek şeyi gelmiş 70 liraya. Güzel. Evet. Şimdi ben bir onları denemek istiyorum. Arkadaşlar evime ışınlayayım. Hemen bir tane evime koyacağım ama şu evime değil. Bu evime yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. İçini boşaltacağım ve yerleştireceğim. Ama sinema yapmıştım buraya. Bu olmaz. Olur. Aslında niye olmasın? Sinemamı bozarım. Sonra yeniden sinema yaparız. Aa, bir tane daha şeyimiz açılmış. Bakın arkadaşlar bunlar haftalık günlükler var. Bu da açılmış. Evcil hayvanını 5 oyun oyna. Saat ooo bir sürü varmış. Aa, bir tane şey masası. Bu ise arkadaşlar. Şimdi ben buradaki hepsini evet, onayla. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen bulacağım ya ben.
Bahar işte. Bahar için bir sürü şey almışım. Vay. Şimdi arkadaşlar şu tarafa geçip başlayabiliriz. Şuraya arkadaşlar şöyle hepsinden koyacağım. Çok güzel. Hepsinden bir tane. Ama gerçekten süperler. Evet şimdi şu. Çok güzel bu. Arkadaşlar bununla birlikte bir tane poz gibi bir şey çekebiliriz. Evet. Şunu da yapıştırdık. Sıra şu havuçlu. Çok tatlı bu arada arkadaşlar. Siz de alın bence. Yani almak isteyen alabilir arkadaşlar. Evet şimdi bu da yerde duruyor galiba. Evet yerde duruyor. O zaman yerde ki şuraya koyalım. Evet bitti mi? Şunu mu koysam arkadaşlar? Bakın ben bunu aslında şey için almıştım ya. Bir tane bir şey yapıyordum, o yüzden almıştım da. Arkadaşlar bunu da deneyeceğiz. O da bu. Of, ama 1000 lira yani bildiğiniz 1000. Bunu şey evden ekstra. Evet arkadaşlar böyle geldiğimizde şuradan bir tane havuç alalım. Havucumuz, şunu bir çıkaralım. Havucumuz çok tatlı arkadaşlar. Çantam kayboldu. Dur. Yok, çantam yok. Yok oldu resmen. Neyse arkadaşlar şöyle bir tane. Ya bu çok güzel. Bu da böyle gece rutini yaparken böyle ya da vlog çekmek için çok güzel olabilir. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burası da çok güzel olabilir. Oturmalık. Bu da aha ışık yanıyor arkadaşlar. Çok güzel bakın. Bir dakika tekrar yapayım. Süper. Ama neyse. Şimdi şuna binelim. Vay çok eğlenceliymiş. Daha zıplayacağız arkadaşlar. Zıpla. Evet, zıp zıp zıp. Evet arkadaşlar. Kaldım burada. Kaldım. Şimdi arkadaşlar ilk şuna girelim. Ben havuç oldum. Sonra şu olalım. Çok tatlılar. Hepsi birbirinden güzel ve tatlışlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şunu almak istiyorum aslında ya. Çok güzelmiş. Bir tane aldım. Bir tane aldım. Param çok az oldu ya. Petimizi de çıkaralım arkadaşlar. Adı neymiş çok merak ediyorum. Acaba efsane mi? Bir dakika bunlara bakacağım. Yaygın değil. Sıra dışı. Sıra dışıymış. Vay. Evet arkadaşlar şöyle iki ayaklı. İki ayaklı bahar tavşan. Çok güzel. Şöyle çok yaklaştırayım. Çok tatlı arkadaşlar valla. Ben çok beğendim arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, şuradaki kuleye çıkmak istiyorum. Bir dakika. Şurayı çantamı koyacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradaki kuleye çıkacağım. Kuleye çıkmam için hemen gelmiş. Aa, Petim nerede? Petim de bindi. Aa, Petim de bindi. Hadi yanıma bindi. Ama neyse arkadaşlar. Evet, şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar, şuradaki şekillere bakar mısınız? Tavşan var. Evet, şuradan başlayalım. Başla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şurada çok... Aa, burada yıkama varmış. Peki burada yıkansın mesela. Çok tatlı yıkanıyormuş ama neyse. Petimi de kucağına alayım, burada kalmasın. Yani arkadaşlar burada bir havuç varmış. İşte buraya tırmanalım. Burada da arkadaşlar şurada küçücük bir yerde havuç var. Bakın. Evet. Şurada havuç var. Evet, şimdi gezelim. Gezelim. Evet, geziyoruz. Şu üstte göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, şuradaki üstü almıştık ya. Ay düşeceğiz. Heh, girdik şuraya. Evet. Ay. Koskocaman bir havuç karşılıyor bizi. Ve çok güzel. Arkadaşlar Allah tavsiye ederim onu. Yani o şeyi, bu peti çok tatlıymış. Havucun üstüne çıkın bir selfie çekin. Arkadaşlar şunun tepesinde bir şey var mı bakacağım şimdi. Hemen şöyle bir şu değil. Bu değil. Hemen helikoptere binelim. Uçak da söylüyor arkadaşlar zaten. Çok uçaklı bir şey olduğu için uçağa benzer. Evet arkadaşlar şöyle. Evet şimdi. Aa, bakın kim oyundaymış? Por papa. Por baba. Por papa. Ama neyse. Arkadaşlar burası çok tatlı olmuş. Vay canına. Bir tane yapalım bakalım ne verdi bize? Ne vardı? Ne verdi? Bakabilir miyim? Çok görünmüyor. Bunun yumurtaları var arkadaşlar. Sonra göstereceğim. De, yukarı aşağıda kaldım ben. Evet kurtuldum. Evet şurada da bir şey alalım. Ay çok şey çarpı çarpı gidiyorum. Evet arkadaşlar bu oyun neymiş hemen bakmak istiyorum bu oyuna da. Hemen gidiyoruz. Evet Petim de gelsin ya. Petim Petim Petim. Aa arkadaşlar buradaki şeyler değişmiş. Evet. Buraya arkadaşlar bu gelmiş. Havuç gelmiş. Şu müthiş gelmiş. Kakişko gelmiş. Ondan sonra bir şey gelmiş. Evet. Evet şunun petimi de alayım. Ama arkadaşlar bir dakika ya, yumurtanın gerçek paralı olursa yumurtanın fiyatı kaçmış? Bakacağım bir dakika.
Gerçek paralıysa 42 TL. Oha, 10 tanesi 42 TL. Alacağım. Ben alacağım. Vallahi alırım. Tekrar söylerim alırım. 42 TL arkadaşlar. Kubra valla 42 TL çok iyi. Bir tane üstü bile 42 TL. Bir tane peçi bile 42 TL bulamıyoruz ama yani gerçek para olan şey bile 42 TL. O yüzden alabilirim. Ama belki. Arkadaşlar bu da gelecek diyorlar ama gelmedi. Belki ileride zamanlarda gelebilir. Arkadaşlar neyse bir şey oynuyoruz hemen şöyle. Böyle çok tatlı bir şey oynuyoruz. Biliyor muydun? Bunu mini oyun yüksek sesiyle daha iyi bir deneyim sunar. Vay. Öyle mi? Hadi ya ben giremedim. Şöyle bak. Hadi ama lütfen ya. Ben çok sıkı. Yani ay. Ay arkadaşlar o neydi? Şey oldu, gördünüz mü? Ama neyse. Neyse ben çıkacağım, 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 çıkacağım. Heh, çıktım, çıktım. Evet arkadaşlar, neyse kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Güncellemeyi nasıl buldunuz? Ben çok güzel buldum. Özellikle şu evi. Ama neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Bye. Öptüm.